Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun Elle iki bin yirmi beşin düzenlediği özel ödül töreninden videosu paylaşıldı. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun ne kadar güzel gözüktüğünü ve tüm gözlerin Afra Saraçoğlu'nun üzerinde olduğunu gördünüz. Lütfen bu özel video ile ilgili kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Afra Saraçoğlu'nun kıyafeti ve makyajıyla ilgili kendi yorumlarınızı yazarsanız çok seviniriz. Birazdan sizler için Afra Saraçoğlu'nun özel röportaj videosunu, resimlerini paylaşacağım. Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun ne kadar yurt dışında da sevildiğini ve ona nasıl bir soru sorulduğunu yeni özel videolarımızı izlerken de kendiniz göreceksiniz. Yalı Çapkını dizisiyle ve oyuncuları ile ilgili en detaylı bilgiler Net Dizi kanalında. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.